KÜTAHYA'DA TROPİKAL MUZ YETİŞTİRİLDİ. İç Anadolu'nun soğuk iklimi ile Marmara ve Ege'nin ılık iklimi arasında bir geçiş özelliği gösteren ve İç Ege bölgesinde yer alan Kütahya'da tropikal meyve olan muz yetiştirildi. Kütahya Belediyesi Hekim Sinan Tıbbi ve Araştırmalar Merkezi'nde kurulan serada başta tropikal muz, avokado, ananas ile kahve, Afrika sardunyası gibi bitkilerin yanı sıra portakal ve mandalina gibi narenciye ürünleri de yetiştiriliyor. Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İÇA gazetecilere yaptığı açıklamada muz hasatı için bir araya geldiklerini söyledi. Merkezin üç yıl önce kurulduğunu ve burada şimdiye kadar kekik, adaçayı, tıbbi nane gibi tarla günleri gerçekleştirdiklerini belirten İÇA, bugün de tropik seramızda Akdeniz bölgesi meyvesi olan muzun hasadını yapıyoruz. Seramızda Kütahya'daki iklim koşulları sağlandığında nelerin yetişebileceğini göstermek istedik. Şu an bu sera içerisinde kırka yakın ürün var. Bunlar portakal, mandalina, muz, kahve, çakıfelek bitkisi gibi birçok ürün mevcut. Afrika ve İsrail'de çölde gerekli şartları sağlanmış olan mandalina bahçelerinde gördüğümde bunların Kütahya'da da olabileceğini düşünmüştüm. Şimdilik burası bir eğitim yeridir. Burada muzumuz yetişebildi. Dallarında olanlar da olgunlaşmak üzere bekliyor dedi. Kütahya'da tropikal meyve olan muz yetiştirilmesi Gaybi Efendi mahallesinde oturan bayanlara tanıtıldı. İÇA daha sonra olgunlaşmış muzları keserek misafirlerine ikram etti.
Alalım bakalım, bir tadalım. Evet, teşekkür ederim.
Evet.